Hırsız var, hırsız var. Hırsız var, hırsız var. Hükümet şaşırma, sabrımızı taşırma. Hükümet şaşırma, sabrımızı taşırma. Ankara'da hırsız var. Hükümet yasanı al başına çal. Hükümet yasanı al başına çal. Hırsız var, hırsız var, hırsız var, hırsız var. Ankara'da hırsız var. Hırsız var, hırsız var. Hırsız var, hırsız var. Hırsız var, hırsız var. Hırsız var, hırsız var. Hırsız var. Taşırma. Hükümet şaşırma, sabrımızı taşırma.
İlgili yapılacak olan ve mecliste görüşülmekte olan MEB yasa tasarısını protesto etmek için toplanmış bulunuyoruz. Çalışanların huzur içerisinde bulunmadığı her gün yeni bir yasa tasarısıyla karşı karşıyayız. 12 yıllık iktidarları boyunca akılları estiği dönem içerisinde birçok yasa tasarısını çıkarttılar. Artık Bu da yetmez diyorlar. Yönetmeliklerle yapmış oldukları düzenleme yargı tarafından bozulmakta. Bugün sınıf sınıf bölenler, bugün okullarda sadece okul yöneticileri etkilenecek diyenler. Bakın arkadaşlar, buradan sesleniyorum. Eğer buna bir dur denilmezse sıra öğretmenlerimize gelecek. İş güvencemize göz diktiler. Bunlara fırsat vermeyeceğiz.
Hırsız var, hırsız var. Ankara'da hırsız var. Hırsız Tayyip Erdoğan. Hırsız Tayyip Erdoğan. Hırsız Tayyip Erdoğan.
Başta öğretmen yetiştirme problemi olmak üzere personel istihdam sorunu, derslik açıkları, fiziki ortam yetersizlikleri, kalabalık sınıflar, öğretmensiz okullar, bilimsellikten, sanattan, spordan uzak programlar ve birçok plansız uygulamalar sonucunda eğitim sistemimiz çökmüştür. 652 sayılı kanun hükmünde kararname ile bir yandan eğitimden Atatürk ve ulusal değerleri çıkartan AKP iktidarı, diğer yandan da eğitimde özelleştirmenin altyapısını hazırlamıştır. Ardından 4+4+4 sistemiyle Cumhuriyet'in kuruluş temellerinden biri olan öğretim birliğini ortadan kaldırmıştır. Şimdi de bu yasa tasarısı ile eğitimi uluslararası sermayeye altın tepsi içinde sunarak peşkeş çekmek istiyor. 12 yıllık iktidarı süresince orta ve yüksek öğretime geçişte eleyici, ezberci, elit bir geçiş sistemini destekleyen ve dershaneciliği teşvik eden sanki AKP değilmiş gibi birden dershane düşmanı kesildi. Bu senaryoları defalarca uyguladılar. Önce boz, sonra sat, özelleştir. Ekonomide uyguladıkları bu anlayışı şimdi de en temel insan hakkı olan eğitimde uygulamaya çalışmak istiyorlar. Eğitim tarihinin en büyük tasfiyesine yol açacak özelleştirmeci ve yerelleştirmeci yasa tasarısını eğitim emekçilerinin gözünün içine baka baka meclisten geçirmek istiyorlar.